Bakın, bu alarm verilmiş. Alarm, alarm, alarm. Dünya, 100 yılda bir kendini sıfırlaması gerekiyor. Ve son cephe bu ülkeydi. Sıfırlamasına izin vermediler, babamdan öğrendikleri bir sırdan dolayı. Şu an dünyanın pimi çekilmiş atom bombası misali kendi kendine infilak etmeye başlayacak. Son maneviyatı bu ülkedeki din düşmanları, vatan hainleri size açtırdılar ve evrak üzerinde hepiniz din düşmanı vatan haini olarak görünüyorsunuz. Yargı mesupları, Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri ve halkın bütünü. Hepiniz şu an gerçekte din düşmanı vatan haini olarak görünüyor. Bu ülke kendine ve dünyaya bu tahribatı vermiş olarak görünüyor. Ve hepinizi kullanıyorlar. Niye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz. 85 yıl önce babama büyük bir Allah dostunun söylediği sırrı öğreniyorlar. Ve bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı veriyorlar. Ve bu tahribatı verirken de sizi kullanıyorlar. Hani nasıl ki İbrahim Aleyhisselam dünyaya gelmeden önce Nemrut haberdar oluyor. O dönemde bütün erkek çocuklarını öldürüyor. O kadar tahribat veriyor. Sonunda feci bir şekilde can veriyor ya. Hazreti Musa Aleyhisselam dünyaya gelmeden önce Firavun da aynısını yapıyor. O da feci bir şekilde can veriyor ya. Şimdi siz destek verdiğiniz kişiler sizi yok edecek olan kişiler. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bakın bu onu anlatıyor. Şu an set açık bedeninizden, ruhunuzdan, canınızdan sürekli bir şeyler çekiliyor. Her şey bitmeye başlayınca Cenab-ı Allah şeriatın kılıçlarını gönderecek ve görenler kıyamet kopuyor zannedecek. En son Alanya'da o kadar haddi açtılar, o kadar haddi açtılar ki Cenab-ı Allah dayanmayıp mahkeme-i kübrayı yeryüzüne taşıdı şeriatın kılıçlarıyla. Bazı insanların varlığı, bütün insanlığın ebediyen yok oluşu, yokluğu da bütün insanlığın ebediyen var oluşu. Yani bu hakikat ortaya çıkmasa ebediyen yok olacaksınız hem de çok feci bir şekilde. Hakikat ortaya çıktığındaysa sizi yok etmek isteyenlerin kendisi yok olacak siz ebediyen var olacaksınız kıyamete kadar insanlık var olacak bu ülke kıyamete kadar bütün yani insanlığa hizmet eden tarihte ismi altın harflerle yazılan bir toplum ve cemiyet olacak. Bu hainler şimdi bu ülkeyi yok edebilmek için son senaryoyu oynuyorlar. Alanya'da darbeyi vurdular. Adana'da destek verdiler. Hatay'ın Erzin ilçesinde tamamladılar. Tamamlayanlar da aynı kişiler. FETÖ'cüler, Süleymancılar ve arkasına sizi almışlar bu devlet, küfür devleti yok edeceğiz diye plan yaparken bunlar sizin impazını veriyorlar. Ali Kurişan bile Erzin'de öldürttürebilip Partis'i ele geçittirebilseydi şu an yurt dışında ve dünyanın tepkisini alacak bu ülkedeki süleymancılar da kurban olarak verecekti.